Merhaba arkadaşlar. Survivor All Star iki bin yirmi dört haftanın üçüncü dokunulmazlık oyunu ile ekranlara gelecek. Bu videomuzda fragman incelemesi ile birlikte oyunu hangi takımın kazanacağı ve eleme adayının kim olacağı ile ilgili görüşlerimi paylaşacağım. Başlamadan önce kanalıma destek olmak için abone olmayı ve videoyu beğenmeyi unutmayın. Son konseyde kırmızı takım konseyi izlemiştik ve haftanın ikinci eleme adayı Pınar olmuştu. Pınar, Özgür'ün kendisini yazmasına içerlemiş ve bu nedenle röportaj esnasında kendini tutamayıp ağlıyor. Dokunulmazlık oyununa gelirsek bu kez nehir üzerinde deniz parkurlarına benzer bir parkur kurulmuş. Parkur çok zorlayıcı görünmüyor. Bu yüzden oyunlar başa baş geçecektir diye düşünüyorum. Kırmızı takıma çok güçlü üç isim katıldılar. Ancak ilk oyunlarında da gördük ki Survivor'a alelacele geldikleri için çok da hazır değiller. Onların alışmaları biraz zaman alacaktır. Burada oyun sonunu uzaktan da olsa görebiliyoruz ve çubuk atışıyla sembol devirmeye çalışacaklar gibi düşünüyorum. Oyunu kimin kazanacağına gelmeden önce fragman sonunda Atakan ve Hakan arasındaki tartışmaya değinmek istiyorum. Hakan suyun içerisinde ve anladığım kadarıyla Yunus Emre ile konuşuyor. Buraya gelsene diyor Yunus Emre'ye. Atakan ilk başta Hakan'ı sakinleştirmek için oraya gidiyor. Hakan yapma falan diye sakinleştirmeye çalışıyor hatta. Ama sonraki karede Atakan da sinirlenmiş görüyoruz. Anladığımız kadarıyla Hakan Atakan'ı terslemiş ve hatta üzerine doğru su atıyor sanırım. Bunun üzerine bu sefer Atakan'ı sakinleştirmeye çalışıyorlar. Hilmi Cem ve Yaman Atakan'ı oradan uzaklaştırmak için çekerken kabak Yaman'ın başına patlıyor. Atakan dönüp Yaman'ı ittiriyor. Yaman da ne olduğunu anlamıyor. Ama olayların ilk başında sanki yine Yunus Emre var gibi ve başka biriyle tartışırken olaya Hakan dahil oluyor. Sonrasında Atakan dahil oluyor derken konu büyüyor. Burada seremonide ikinci seçmeler yapılıyor muhtemelen ve Atakan'ı takımda göremiyoruz. Bu olaydan sonra takımdan belli bir süre uzaklaştırılmış olabilir. Burada da Aleyna'nın karşı takımı kırmaya gitmemiz gerekiyor dediğini görüyoruz ve Nagihan'la yine ufak bir tartışma yaşıyorlar. Aleyna'nın kırmaya gitmemiz gerekiyor demesinden dolayı kırmızı takımın geride olduğunu değerlendirdim. Tüm fragmanı ve takımların durumunu değerlendirdiğimde ben bu oyunu mavi takıma daha yakın görüyorum. Sizce mavi takım bu oyunu kazanabilir mi? Eğer mavi takım kazanırsa eleme adayı olarak Gizem'in isminin daha çok çıkacağını ve haftanın üçüncü eleme adayının Gizem olacağını düşünüyorum. Siz ne düşünüyorsunuz? Oyunu hangi takım kazanır? Eleme adayı kim olur? Yorumlarda belirtin lütfen. İzlediğiniz için teşekkürler. Kanalıma destek olmak için abone olmayı ve videoyu beğenmeyi unutmayın. Hoşça kalın.